Sence üç dört yıl önce mi A D carry oynamak daha kolaydı, şu, şu an mı? üç dört yıl önceyi düşününce bin yirmi falan desek. Hala o zamanlar şu ana kıyasla muhtemelen daha iyiydi oynaması sanki. Itemlar biraz daha güçlüydü A D carry'lerin. Daha erken vurmaya başlıyordun sanki. Infinity vardı oralar, baba Infinity. Ve char'lar değişiyor yani. O ara pek sanki Rengar Mengar görmüyorduk böyle, herhalde Assassin'ler bir tık daha zayıftı. Bazı sezonlar bir aralar hiç böyle Assassin'ler dolaşmıyordu yani. Bir yerden sonra hep Riot saygı duydu ona yani, dedi ki Assassin'ler oynansın dediler. Hep onlara bir item yaptılar veya itemların iyi olması sağlandı bence. Solo queue, Solo queue'da A D oynaması hep zorlaştı o yüzden gibi geliyor bana. Bir de her sezon sanki jungle daha iyi oluyormuş gibi bir olay var ya böyle ya. Hep, hep güçlü. Hep güçlü yani. Herhangi biri gelip seni kesiyor bulduğunda sonuçta. Hani haritada serbest gezen bir hayvanoğlu hayvan var. Herkesi solo kesebiliyor. Tank oynasa bile A D carry'i solo kesebiliyor bence çoğu zaman. Summoner'ın yoksa özellikle. Bilmiyorum, öncekine göre daha zor ya. Sene sene değişiyor abi oyunun bir de şeyi an, olayı yani. iki bin on sekizin ilk kısmına baktığında mesela daha fazla ward atabiliyordun. Yeşil ward item'ı vardı jungle'da. Bir yere abi map'i bayağı aydınlatabiliyordun. Artık map'i aydınlatmak da daha, daha zor. Mesela bir fark söyleyeyim size. Sweep Lens var ya şu an ward kesen item. İki kere açıyorsun ve yürüyü, yürüyünce seninle birlikte yürüyor. Açıyorsun, wardları kesiyorsun. O eskiden mesela bir birdi. Ya bir kere açabiliyordun ve bir alanı açabiliyordun. Hareket ettiremiyordun yani, oraya açıyordun sweep'i. Bir alanda ward kesebiliyordun mesela. Şimdi wardları kesmek, temizlemek falan çok daha kolay yani. Bayağı tool veriyor oyun sana. O sweep'in gelişmesi, trinketlerin cooldown'un artması, daha kısa süre sürmesi gibi bayağı bir değişiklik oldu oyunda. Hesaplı kitaplı oyunu biraz daha bozmak istedi Riot Games. Oyun hızlansın, daha fazla aksiyon olsun diye. Ki mantıklı da. İzleyeni düşünmek lazım böyle şeylerde, e-sporda falan yani. İzleyeni adam için bayıksa çünkü izlemeyi bırakabilir. Garip bir şekilde ama o oyun izleniyordu. Daha fazla izleniyordu hatta, ne bileyim. Belki zamanla düşmüştür. Challenger'da ward kullanımı daha az demiş, demişti Çerez. Katılıyor musun buna? Kimse para harcamıyor ward'a demişti. Emin değilim valla. Avrupa'da öyledir ama. Avrupa'da cidden Pink'e yatırım yapan daha az oluyor. Çok daha az. Supportların bile ben çok sık görüyorum abi mesela pink almak yerine Cloth Armor aldığını mesela yani. Ben base'den her zaman iki pingle çıkıyorum ve Kore Çin tarafındaki adamları izlediğimde de genelde onlar da öyle yapıyor. Hani eğer çok önemli bir item varsa A D'sine soruyor. Pink'in var mı? Ya pink alacak gold'un var mı diye öyle A D'sine aldırtabiliyor anladığım kadarıyla. Yine early game'de almanın verimi daha düşük oluyor pink'i ama bence ilk item'ı falan aldığında abi alacaksın o pink'i. Özellikle lane bittiyse ve mid lane'e oturacaksan bir A D carry olarak bir üç bir pozisyonunda mesela alacaksın o pink'i yani. Mid'in ortasına atılan ward'u kesecek bir şekilde pozisyonu koyacaksın pink'i mesela. Solo queue'da daha az önemi oluyor muhtemelen. Pink'leri daha rahat kaybediyorsun. Adam gelip kesebiliyor random bir zamanda. Çünkü support'un kötü oynuyor mesela yani. Örnek olarak. Klasik Jinx bayağı göreceğiz bu ara. Hep Jinx göreceğiz. Bu dog supportları daha çok şey yapıyor gibi. Nami gösteriyorsan gidelim Lucian Nami oynayalım. Bir tane canım çekti çünkü.
Açıkçası win almak çok daha az umurumda. Böyle bir skin çıktı kutudan geçen. Bunu dene- deneyeyim mi? Hadi deneyeyim. Bunu da kendim aldım indirimdeyken. Heh. Fena değil bunun atak animasyonu sanki. Salonda Fiddle var oyunda. Cleanse tutmak zorundayım. Önce First Strike alalım yine de. Şu adam iyi bir Rek'Sai'ydi bu arada. Nazar değmesin. Ama iyi bir Rek'Sai'ydi bu. Fiddle'ın olması bana Ignite aldırmadı. Ignite alamadığım için bu adam da heal almış oldu. Lane'leri fena değil. Biraz daha oynanır oldu onlar için. Biraz baskım azaldı. Dikkatli olmamız gereken bir lane. Kolay bir lane değil bence. Buraya yürümek ve W atmak istiyorum bir tane. Güzel. Bir tane mana flow aldık. Adam base attığına göre hemen şuraya kaçalım. Sessizlik bir kötü sessizlikti zaten. Sylas E'sini artık yememek lazım. Büyümek lazım. Sylas'ın buradan veya buradan E atmak istediği. Eskiden buradan atabiliyordu, artık atamıyor da. Eski map'te. Çoktan bir skor verdik. Adama direkt nazar değdi abi. Dokunduğum her şey b**ka dönüyor yani. Midas'ın dokunduğu altın olurdu. Bizde direkt b**ka dönüşüyor. Tamamen useless yani. Oto animasyonu bayağı kötüymüş. Vuruş hissiyatı. Skin'i almayın arkadaşlar. Olacaklar. Yavaştan çıkmaya hazırlan. Alıyorum ve kaçıyorum. Jinx push'u alabilen bir karakter maalesef. Her şeyi. Olmadı. Adam bir tane yanlış adım atmıştı da. W daha fazla move speed veriyor. Ben adamın E başladığını unuttum. Galiba W'yu attığımda bana E'yi o zaman vermeliydi. O zaman yapabilirdik. Lens kaybettik. Ben Fiddle için almıştık. Çok kötü değil. Eyvah. Rewardlamalıydım ya. Şu reaksiyonlarımda geç kalıyorum. Rek'Sai'nin bayağı dikkat etmesi lazım. Bunu vurmamalıydım. Jungle'ımın orada olması bana korkunç gözüküyor. Neyse ki adamlar böyle bir vasat play'e geldiler. Base atıp tırpan almalıydı Jinx muhtemelen. Veya Blue'umuza invade atmalılardı. Çatmak isterim ama jungle'ı görmüyorum. Mid'de play yaptık. Güzel temizledik.
Bence kaçabilmeliyim ama olmuyormuş. Wave'i beklemek lazımdı belki veya dümdüz flash atmak lazımdı. Keşke böyle olmasaydı. Bu dodge'layınca salarlar diye düşündüm ama cleanse'im yok. O yüzden direkt çıkmam lazım. Wave nasıl? Wave sanırım çok kötü değil. Pozitifi bu oldu. Çoktan bir kill verdim ama. Crab'i beklemem lazım her. Da bubble yok muydu acaba? Dümdüz fiddle'ı atsa kaçamaz mıydık? Next spin almak için dash atmam gerekiyor. Wave'im kötü. Nami'nin gittiği yere bak mesela. Nautilus dönüyor. Hard push'a bakalım. Yetmeyecek ki ama. Ya yeter mi? Bakalım. İyi, Nami'yi görmemişler. Freezelemediğinden emin olduk. Güzel. Red the bot. Nami'yi ama aldıysam böyle oynamaman lazım ya. Sanki. Lane oynamama izin vermesi lazım. Şimdi bayağı useless yok. Ne istiyorsun oğlum? Siktir git wave'i pushlasana. Wave'i önümde tutabilirim belki. Reset isteyecek. Nerede W'ye? Kanka bot musun ya? Supportumuz fena oynuyor gerçekten de. Çok enteresan. Sen bir daha Nami gösterme kanka. Nami falan da oynama. Git, böyle bir oynayış yok. Adama W tutturuyorum. Ağzıma kadar yürüyor, hata yapıyor. Ne W var, ne E var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Ya işte Avrupalı ortalama bir supportla Lucian Nami oynamak çok zor bir iş. O yüzden son otuz oyunumda falan hiç yoktur Lucian. Kafayı koyuyorum. Ben de bir şey. Ya hayırdır bakayım, neyin Ignite'ı? Burayı taşıdık gördüğünüz üzere. Buraya sanki fast push atabiliyorum. Bu wave'e koyayım senin ya bot. Bisküvi basacağız yüzde yüz. Diğer bisküviyi de basıyorum hatta. Wave'i önde alırsa belki A W bir plate bakabilirim. O da kabul.
Sen de support item'ı bitmedi mi kanka hala? Allah aşkına bitir şu item'ı. Al şunları al. Cannon'ı mı alacağım? Şimdi bitirdi. Buraya. Ben de Pink'i buraya. İyi pokladık. Wave'i geri çekebiliriz. Jinx'in base atmadığından emin olmamız lazım ama. Şu an olamam bundan emin. Atlayıp plate'e vursak ne olur acaba ya? Ağızlarında oynuyoruz adamların. Buraya bir tane de ben ward atayım. Çünkü bir açık daha var. Bir ölümümüz var gibi gözüküyor. Yokmuş. Atmadığını biliyoruz. Yavaş tutabilirim belki. İyi oldu ha. Nami yanlışlıkla iyi play yaptı bence. X-Flash yiyeceksin. Kim geliyor? Ya Rek'Sai'yi de buradayken niye ping diyorsun ki? Köfte. Korkutuyorsun amına koyayım. Gerçi normal adamın işi o yani S S pinglemesi de. Bundaki plate'i alabilirdim normalde. Galiba base atmak en iyisi şu an. Biraz tankları var ve full A D olduğumuz için armor kasacaklar ama benim yine de Nami varken bu build'e gitmem lazım. Bir an önce rapid fire alıp birilerini dürtme. Benim işim o yani. Kraken daha fazla vurdurdu ama evet yani. Benim bana gelmesini istiyorum. Oynamak isterim ama Fiddle bence buralardan ulti atacak bize. Değil mi? Biliyor. Ultimi atmam lazım. Bence ultisiz halledebiliyor olmam lazım. Jinx'te roket var galiba ama yetmez. Çatılmaz bence buraya. Hasar kontrolü yapalım. Alacağımızı aldık. Öldü gibi o değil mi? Wave'i karşılayalım. Jinx flash.
Bence aldınız onu. Ben karşı A D ile tempomu matchleyeyim diyorum. Mid'e pathing atmak lazım mıydı acaba? Böyle durumlarda sorumu oluyor genelde. Ay keyif, keyifli yine adamın eşyaları. Adam eşya alabilmiş yani. Evlerin biraz birleşmesini istiyorum pushlamadan önce. Gerekli değil aslında Nautilus'u midde gördüğüm için bunu yapmak. Buraları wardladın değil mi sen? Ne de ward'un olmaması ihtimaline karşı bunu yapıyorum. Sonra birden ekranıma Nautilus çıkıyor kanka şunu yaptığımda. Buralar ward'da olabilir ya. Beni biraz rahat ettirsene kanka. Sweep mi whip ward mord desteği ha. Yani support yavaş kanka. Support oyunu yanlış oynuyor. Öyle bir şey ki Nautilus geliyor gidiyor, bizimki geliyor bu sefer falan. Abi matchli adamı ya. Adam bottaysa sen de botta ol mesela yani. Doğru yap. Bota gel ilk önce. Bota vision'ını at. Botu temizle. Bot da beni rahat ettir. Sonra git gideceksen. Veya hiç gitme, az önce yaptığımız gibi dümdüz öldürelim adamı. Nautilus buraya gelmek zorunda. Nami burada olduğu sürece. Öyle bir şey var. Yoksa mahvederiz Jinx'i. Jinx kim a**ına koyayım? Lucian Nami oynuyoruz. Oynayın. Bana bırakmadılar. Tüh. Geç kaldık biraz. Alabildi mi? Aldı bir daha. Nami. Hadi be, yanlış zamanda bastık ha. Okey, güzel oldu. Nautilus'e verdik, tamam oldu. Yanlış oynadım ama. Git gelmeden cleanse bastım. Daha sakin olmalıydım. Ultiyi de daha iyi atmalıyım aslında ama. Sylas'ı al lan, shutdown verdik. Boşa gitmesin. Eyvah eyvah. Sıçtık ya. Nami yapıyor bunların hepsini. Ben net söyleyeyim, Nami yapıyor. Mimi'de yakın durmak yerine top'ta çocukları oyuna sokuyor. Baitliyor, baitliyor. Flash Cleanse gitti. Yaptığım play kötüydü. Ama shutdown'dan kurtulduk. Support'a verdik. Öyle bir iyiliği var. Jinx'in flash'ı geliyor. O ne lan? Niyeyse kuleyi alabilecek gibi düşünmemiştim. Azmış canım.
Şu an bir yerlere kafa atamam ama. Flash Cleanse yok. Bu fight zor olacak. Bir mid wave daha. Urgot'un top'ta olması da pek yardımcı olmuyor. Top'taki wave'i beklemeliyiz bence. Niye vurmuyorsunuz lan bu wave'e? Top'a mı gideceksiniz? Ne yapacaksınız? Yavaştan çık. Süren olmadığı net gözüküyor. Çıktığı gibi Drake almamız lazım sanırım. Nami öldü maalesef. Hoş bir ölüş oldu biraz. Allah, burada ulti kestiği olabilir. Attı mı bilmiyorum. Kötü gözüküyor baya. Ne yapıyorsunuz? Bayağı yanlış oynuyorsunuz maalesef. Nami'nin burada daha derine gitmesine. Nami oyun bilmiyor ya. Nami niye oyun bilmiyor? Mid'den wave geliyor. Yapacağımızı yaptık. Ward'u temizledik. Drake için gerekli olanları yaptık. Gitti öldü. Nami yokken damage atmıyor ki benim char. Cross map yürü. Renekton'a bakalım. Yani skor mu kor çıkarmaya çalışalım. Ne yapayım? Cleanse'im de var. Biraz sürecek ama. Umarım Nami gereğinden hızlı oynamaz. Bir wave daha alalım. Niye F F botları geliyor acaba? Bir wave daha alman lazım değil mi? Tamam tamam, sen bota git, ben bir de kayayım. Hepsi botta görüyorsun. Bir wave daha pushlayacağız midden. Kontrolü fena kaybettik. Nash'e tempomuz olacak ama Nash öldürecek. Canımız falan yok. Damage'ımız. Top camp'lere bak. Wow. Nash ne kanka? Momentumu kaybettiğimiz için direkt desperate hamleler yapmaya başladı adam. Infinity alıyorum. Hangisi daha doğru bilmiyorum. Diğer seçenek Navori'ydi. Ne yapıyor orada şu an? Oyna.
Ay amına koyayım, kötü oynadım. Reset aldı ve ölmüyor mu? Nami ne olur bir şey ver çocuğa. Lens geç geldi ya. Burayı taşımam lazımdı işte. Burayı taşımam lazımdı. Botu ne almalıyım acaba? Dambet'i ve Mercury var seçeneklerde. Mercury alacağım galiba. Ah lan, burayı işte kazandırmam lazımdı şu ezik takıma. Burada galiba flash attı, yoksa yetişemezdi bana bence. Bait daha doğru olur gibi. Fiddle'ın yeri lazım bana. Fiddle ölü. <laughs> Yani unuttum. Aklımda kodladım onu. O adam en büyük antim. Dönmemiz lazım sanki. Veya bitirebilir miyiz acaba? Smite'ları yok. Renekton bana bakıyor. Güzel. F P S fena düşüyor ya. Oradan biter mi diyorsunuz? Lane bakmamız gerekmiyor mu? Fiddle bana ulti bakacak. Cleanse'im olmadığını biliyor. Bence çıkalım buradan. Ne diyorsunuz? Fazla biliyor musun? Acil terk edelim burayı. Drake. Bot kulesine gidersek bir de fazla olmaz mı? Midde wave var sanki. Hadi bakalım. Yapılabilir. Wave'le devam mı? Fiddle için cleanse'im var. üç inhib mi açtık bir anda? Helal lan takım. Fight mesela o kadar vurmadığım halde kazandık yani.
G G. Çocuklar oynadı vallahi son fight'ları. Baron'u da çok iyi oynadılar. Urgot'un Fear falan da girişte bilmiyorum. Köfte de iyi. Köfteye vereceğim galiba. Rek'Sai de çok doğru oynadı ama. Ama Türk gücü kanka. Köfteye verelim. Rek'Sai'nin bak işte sonunda dediğim olay oldu o. Mid wave'lerini contestleyip her mid wave geldiğinde mid'e vur rotate. Mid geldiğinde mid'e vur rotate. Bunu yapamıyorum abi. Master Elo'daki köpeklerle bunu yapamıyorum ya. Oynadık abi. Normal insan makrosu oynadık. Damage'ı da vurduk. Lane'i de dövdük. Oh be abi. Oyunun elosuna falan bakmamız lazım mesela. Bence okeydir adamların şeyi. Lan Master çıktı adam ama ben bu herifi hatırlıyorum. Bu adamın Rek'Sai iyiydi ve doğru oynadı. Bu adam iyiydi bence. Beni oynattı yani. Benimle yürüdüğü yerler oldu. Köftenin Smurf falan mı bu peki? Ha, köfte zaten köfte abi. Bu biraz, bak bu biraz tehlike adamdı. Aynen bu adam Namici değil, bu adam support main değil ve makro konusunda zayıflıkları vardı. Ama adamlar o kadar I L O değil ama yine güzel oyundu yani. Enteresan.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.